Öldüreceksen öldür Hızır.
Hızır, hükmünü ver.
Sıkamazsın dadaşım.
Sen ne diyorsun Hızır?
Racon diyorum.
Kusura bakma dadaş. Namusun olduğu yerde racon olmaz.
Cehennem bile buradan iyidir Nazlı. Git kurtar kendini dedi.
Nasıl kurtaracağız Nazlı?
Belki de kaçacağız Yaren.
Tam Fikret'ten bir isim alıp Ünal'ın karşısına dikileceğim derken olanlara bak.
Fikret onu aldığınız otelde Özkan'la görüştü. Odada kayıtlar var. Bomba işini filan itiraf ediyor Özkan.
İşte Özkan'ın bittiğinin belgesi.
Aha da şimdi seni bitirdim Ünal Kaplan.